Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Hyundai Sonata fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2004 model 380.000 kilometrede 136 beygirlik bir Hyundai Sonata var. Aracımız benzin LPG'li otomatik vites, fiyatı 385.000 lira. Niğde merkezde bulunan bir araç. Aracımız net olarak 1997 cc'lik bir motor hacmine sahip. Motor gücü 136 beygir dedik. Siyah bir araç. İç tasarımındaki ahşap detaylar da gayet güzel. Hyundai arabaları bildiğiniz gibi dayanıklı arabalar. Çünkü Hyundai arabaları rentekar arabasıdır. Rentekar arabaları sağlamdır. Çünkü rentekarlar sağlam araçlar alır ki kaza bela olursa parçası bulunsun, ucuza yapılsın, az yaksın diye bakarlar. Dolayısıyla Chevrolet, Hyundai, Ford bu tür araçlar rentekar malı olduğu için gayet sağlamdır, parçası da bulunur. Burada bir adet 2009 model bir aracımız var. Aracımız otomatik vites, 461.000 kilometrede. Motor gücü 126 ila 150 beygir arasında. Aracımız Manisa Akhisar'da. Arkadan itiş bir araç. Aracın ön tasarım bu şekilde. Bagajı bu şekilde. İlan detaylarına baktığımız zaman bu fiyata böyle bir araç yok yazmışlar. Kilometreye aldanmayın, tam bir makam aracı niteliğinde yazmış. Motor 1 milyon yapar net olarak, tabii ki yağına suyuna bakmanız şartıyla bu her araç için geçerli. Gerçekten de öyle, araçlarınıza iyi bakarsanız kilometrenin hiçbir önemi yok. Araçta hasar kaydına binaen 2-3 parça önemsiz değişen çıkar. Detaylı bilgiyi telefonda veririm. Fiyatta pazarlık var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun demiş. Gerçekten güzel bir açıklama. Enes Bey'i bu numaradan arayıp kafanıza takılan herhangi bir soru olursa sorabilirsiniz. Burada bir adet 2009 model var. Aracımız dizel otomatik vites, 347.000 kilometrede, fiyatı 460.000 lira. Hyundai Sonata'lar genelde Arap ülkelerinde kullanılıyor bildiğiniz gibi, çünkü gerçekten güçlü araçlar, drift de yapıyorlar ama siz drift yapmayın. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz marka modeller varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.